Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E-Futbol 2025'te 2018 Real Madrid İspanya Ligi'nde ki yolumuza devam edeceğiz. Arkadaşlar, ben normalde bu bölümü çekerken Las Palmas ve Sevilla ile oynayacaktım. Maalesef ki o maçta işim çıktığı için o maçtan çıkmıştım ve yanlışlıkla da maçtan çıka basmıştım. Yani o yüzden şey olmuş, hükmen 3-0 yenildim. Ve mecbur bu bölümde Sevilla ile Atletico Madrid'e karşı oynayacağız. Yine şöyle bir avantajımız var. Çok iyi bu bölüm çok iyi olacak çünkü üst üste mükemmel maçı izleyeceksiniz siz. Sevilla ile Atletico Madrid. Yani öyle bir avantaj var. Size şöyle göstereyim kadroyu. En son Carvalho'yu fulllemiştik. 97'ye kadar reytingi çıkıyor. Çok iyi bence. Orada sağ bek mi sol bek mi şu anda? Sağ bek diyorum ben. Ona bakmadım ha. Evet. Carvalho sağ bek. Sağ bekten ya o koşar. Bakalım. Deplasmana Sevilla'dayız. Şimdi biraz zor. İşimiz zor. Vinicius'la Ronaldo'dan bir şeyler bekliyoruz şu an.
Her anlamda içleri ısıtan cinsten bir maç için
Hello everybody and welcome to today's match.
aramıza hoş geldiniz. Hava güneşli. Bu güneşli günde uzun bir süredir büyük heyecanla beklenen bu maça nihayet tanıklık edeceğiz.
Uzun mu?
Muhteşem bir manzara. Tertemiz sahayı izleyen taraftarlar havanın tadını çıkarıyor. Yüzlerdeki tebessümlerin iyiye işaret olduğunu düşünüyoruz. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor.
Of.
Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Maç başladı.
Casemiro. Şimdi Federico.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti.
Ay.
Ve şut geliyor.
Uzaklardan bir deneme.
Büyük tehlike.
Var ya, top çıkmasaydı gol gelirdi. Ronaldo pas, Vinicius gol. Vini bayağı asistçi ya şu an nedense. Gol atamıyor ama asistçi.
Sert ve planlı bir baskı.
Sert ve planlı.
Juan Sanchez.
Ben hiç planlı değil.
Ağır baskı meyvelerini verdi. Valverde rakibini geçmeyi başardı.
Şöyle bir şey. Şöyle bir şey olursa çok iyi.
Enfes bir dokunuş.
İyi bir vuruş. Artık at.
Vurdu gönderdi.
At bunu da.
Top ağlarda.
Herkesi oraya gönderdin.
Gerçekten muhteşem.
Sal diyorum bak.
Tek başına başardı.
Pressin orada üstüne topla, tamam artık yani. Açım var, vur gol. Federico Valverde. 1-0. Bizim.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Yalnız Sevilla'ya da karşı oynadığımızı unutmayalım ha.
Evet, iş tamam demeden önce yapılması gereken çok şey olduğunun farkındalar.
O yüzden şu an var güzel bir tane defans yapmalıyım.
Ve şut!
Neyse ki değil.
İyi deneme. Çok iyi deneme. Kendi isteğini oynuyor.
Yok burada.
Hiç fena bir deneme değildi aslında.
Şöyle bir şey. Şöyle bir şey deneyeceğim.
Depara kalktı.
Güzel. Ama ya.
Made. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Evet, skor 1-0. Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Şöyle bir şey. Uzun bir top. Evet Ronaldo.
Isco.
Evet Isco, şöyle bir Ronaldo.
Güzel bir pas geldi. Cristiano Ronaldo.
Ah be. Modric yapma Modric ya.
Lukebakio. Kontra atağı başlatabilecek mi? Kurtulmayı başardı.
Oğlum çok iyi pas geldi yani.
Güzel aşırttı. Müthiş bir pozisyon.
Falsolu geldi yani. Bravo Dani Carvajal. Şöyle bir şey daha.
İleri görüşlülük diye buna derim işte. Mükemmel pozisyon aldı. Çok iyi.
Hoppa. Şimdi var duran top olmadığı sürece ben falsolu vuramıyorum ha topa.
Sağ kanatta etkili performans. İlerliyor.
Ama şöyle bir şey yapabilirim.
Bitirmek istiyor. Güzel deneme. Şiddetle, hatta resmen öfkeyle vurdu ama hedefini bulamadı.
Kötüydü ya.
Yazık oldu açıkçası. Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
Evet bu arada 1-0 ya.
Olmadı. Topu kaptırıyor.
Evet.
İlerliyor.
Evet. Dur. Şöyle bakkala. Bakkala babam. Bakkala hocam. Şöyle bir şey daha. Bam. Şöyle bir şey yapalım. Bir Valverde ile yaptığımız deneyek mi?
Modric. Evet.
İdare eder yani. Yine çalım iyiydi.
Modric çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
3 kişi orada bakkalı göndermesi güzel. Devamında şut değildi ama. Çok da iyi değil yani yerden.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Orta açsın Modric. Peki. Gol atmadan asist yapsın bari.
Yükseklere çıkıyor.
Ya Ronaldo hiç iyi kafa vuramıyor korner vuruşlarını.
Belli ki risk alacak havada değil.
Ben onu anlamadım ya.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı bulabilir.
There will be 1 minute added time.
Ama Ronaldo aslında iyi kafa vurması gerekiyor.
Lukebakio ilerleyecek bir yol buldu.
O kafa... Lan oğlum bu niye kaleci açtı?
Jose Angel Cardona içeri sürmeyi deneyecek.
Pablo mu kaleci açmadım ha?
Çok güzel fırladı.
Oh! Az kalsın gol yiyordum.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Evet, devre arasına 1-0'lık skorla giriyoruz. Oyuncular soyunma odalarına giderken akıcı bir futbol Desek de skora yansıyan yalnızca bir pozisyon oldu. Önümüzde hala heyecan dolu dakikalar yaşayacağımız bir ikinci yarı var.
Ya Valverde.
Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun? İlk yarıda izlediğimize göre kazanmayı hak ediyorlar gerçekten. Isco! Sol.
Çok etkisiz.
Juanlu Sanchez. Sola yolluyor. Valverde skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki.
Arkadaşlar bu arada bildiğiniz gibi Ramazan var. Ramazan'ı ben oruç tutacağım eyvallah orasını ama benim tam da doğum günüme denk geliyor.
Vinicius Junior.
O da 1 Mart.
Fran Garcia.
Ben 1 Mart'ta yani kendi doğum günümde oruç tutan ben.
Aradan bir pas. Bayrak yok. Şut deniyor.
Aa, Ronaldo yapma.
Zaman zaman fırsat kaçıyor. Yer yarılsa da içine girsen diyor muhtemelen. Jose Angel Carmona.
Ne?
Fran Garcia topu geri almayı başarıyor.
Ne Carmona? Ya Modric. Bırak. Bırak atsınlar. Bırak gelsinler. Bırak. Bıraktım biraz. Heh, tamam alırız artık bunu.
Lukebakio sağ kanattan ilerliyor.
Bilekten öyle verdim ki.
The attendance for this match was
Jose Angel Carmona dönen dengeli
Evet işte bu. İşte bu istediğimi yapıyor beni.
70,987.
savunma hattının ilerisinde de iyi bir iş çıkarıyor.
Evet. Çok güzelsin yine. Çok iyisin Vini. Bir de şöyle bir Ronaldo'yu isteğimiz yapar mıyız?
Başarılı hakimiyet.
Yani Ronaldo'da plase veya bomba plase var mıdır? Deneyeceğim de. Ya abi Ronaldo sen nasıl Ronaldo'sun ya?
Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada.
Yok buradan şut çekilecek mi?
Substitution on the field, number 11.
Bir nokta mı? Değil.
Evet, bir değişiklik.
Ve bir Ronaldo'yu başına geçiriyorlar.
Is
Elindeki seçenekleri
Demek mi?
number 10, Suso.
değerlendiriyor.
Valla köşeye bir deneyeyim.
İki mükemmel hareket. Müthiş şut, müthiş kurtarış.
Az daha köşeye atmalıydım.
Agume. Isaac.
Isaac.
Casemiro ön sezilerini devreye sokuyor. Güzel oynadı ve müdahale geldi.
Çok iyisin ya. Abi çok iyi paslı. Oralar geçen hiç düşünmemiştim. Ronaldo'ya şöyle bir pas vereyim dedim bu oğlum.
Gudelj.
Yapma be Ronaldo.
Kike Salas. Geçmeyi başardı ve müdahale geliyor.
Şöyle bir dik. Şimdi. Ya ben oraya mı diktim ya? Şöyle bir şey.
Pepe.
Kim okursa sen yaparsın onu.
Ve top kaleciye dönüyor.
Aynen.
İyi okudu. Etkili bir hamle.
Ama Ronaldo neredesin Ronaldo?
75 dakikayı geride bıraktık.
Dur. Evet. Evet budur. Evet budur. Evet budur. Evet budur.
Net ve isabetli paslar. Fran Garcia. Modric. Top hakimiyeti dersi veriyorlar.
Kısa ve isabetli paslar. Sola oynadı. Önemli bir müdahale.
Garcia hiç olmadı bu.
İşini güvenceye almak istiyor.
Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Alvarez ne yaptın?
Sanki topun karşı ceza sahasına gitmesi gerekmiyormuş gibi davranıyorlar. Oynamaları gereken yer orası.
There will be 1 minute added time.
Seri paslaşma bitirebilir mi?
Yapma. Of. Sonra Thibaut Courtois.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Thibaut Courtois. Onlar takımı kurtardı ama belki de.
Substitution on the field.
Ama daha hiçbir şey bitmedi.
Number 14. Number 7.
Evet, kenarda ısınan oyuncuları
Yani adam adam artık bu
Coming on the
görüyoruz.
dakikalarda adam adam oluyor.
Oyuna iki yeni forvet oyuncusu
number 21.
Yani şuraya tut.
alındığına göre
Number 9.
Az önce indirirsin sen.
hoca gol atan korner istiyor.
Iheanacho.
Ronaldo uzaklaşır, yes.
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Oldukça gergin bir maçtı. Kazananı kaybedenden ayıran tek bir gol oldu. Valverde maçın adamı seçildi. Fazlasıyla hak etti. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Unlucky lads.
Evet, Matt. Evet, sıradaki maç daha zor, Atletico de Madrid. Nasıl başarısız oğlum? Yani Madrid'in bari bizim stadyumda oynasın. Oh, neyse ki bizim stadyum. Neyse ki. Neyse ki Antonio Bernabéu'da oynuyor. Doğru ya, Julian Alvarez var şimdi bunlarda ya. Nereden geldi bu Julian Alvarez? Heh, bir de Griezmann da eksikti başımızda. Ya baksanıza şu santraforlara. Julian Alvarez adam zamanında City'de oynuyordu geçen yıl. Bir de Antoine Griezmann. Biz bunları nasıl yenmeyi düşünüyoruz ya? Antoine Griezmann artı
Fırtına öncesi sessizlik. Spor tarihine altın harflerle kazınmış mücadelede iki
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Alvarez.
sahada defalarca izledik.
Golcüleri çok iyi.
Önemini hiç kaybetmemiş, hiç de kaybetmeyecek bir rekabete yeniden şahit olacağız.
Direkt Alvarez var ya. Frikikten herkesi avlıyor. Belki frikik olursa o maçta Thibaut Courtois'ı acaba avlar mı?
Her şeyin merkezinde ise takımların birbirine karşı kaybetme korkusu yatıyor.
Hadi be Ronaldo ya.
Burada kazanmak bir sorumluluk. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor.
Evet Ronaldo. Evet Ronaldo.
İyi vurdu.
Evet, niyetlerini ortaya koymuş oldular. İlk sözü söyleyecek daha iyi bir isim olamazdı. Karşılaşmaya coşkulu bir başlangıç.
Evet, kaçınılmaz son.
Bu. Şu anda 1-0 öndeyiz.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda.
Ronaldo gol kralına kendini göstersin de. Adamlar takımı öne aldılar biraz.
Isco iyi oynadı. Etkili bir savunma. Çok güzel okudu.
Şu anda yine de var ya beraberliğe almadan dönmeyecek Atletico Madrid.
Griezmann.
Ben biliyorum bu Atletico'yu.
İşte şu.
Ben dedim ya.
Kusursuz bir gol.
Adamların golcüleri çok iyi.
İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular. Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol.
Şimdiye kadar attığı en kolay gollerden biriydi.
Görsel şölen olmasa da olur. İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
Çok güzel bir top. Ama geçmiyor.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Bir Valverde.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor.
Ya abi yeter.
Keyifler yerinde.
Ama şu topu ya. Ya Rabbi sabır ya Resulallah.
Çok keyifli bir müdahale oldu.
Beyler adamlar pas veremiyor da.
Henüz ilk yarının ortalarındayız.
Ben bu takımda ne yapacağım?
Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz.
Evet. Evet tamam işte bak bu.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Alırsın o topu da artık. Evet.
Daha iyi paslar gördük.
Isco ne yapıyor?
Gallagher.
Isco sen alırsın.
De Paul.
Casemiro sen alırsın.
Alvarez. Pablo Barrios.
Bari sen alırsın ya. Evet.
Isco.
Evet.
Ve müdahale geliyor. Griezmann. Griezmann. Büyük heves aldı ama istediğini tam olarak başaramadı.
Siz alırsınız evet.
Güzel bir pas geldi.
Aynen Ronaldo.
Jimenez uzaklaştırıyor.
Korner. Korner, korner.
Köşe vuruşu.
İşte bu.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Atarsın Ronaldo.
Ve şut!
Ronaldo yapma ya.
İkinci korner bu.
Şey yapacağım. Bu sefer böyle yapacağım.
Kısa mesafeli oynuyor. Alçaktan müthiş fırsat.
Dönmedi. Ronaldo atarsın bunu. Ronaldo at bunu. Ronaldo at bunu. Atarsın bunu da artık be Ronaldo. Atarsın be. Alırız o topu.
Cristiano Ronaldo.
Şöyle bir.
Dani Carvajal.
Koşu gösterir misin?
Vites yükseltiyor.
Evet.
Dani Carvajal.
Çek orada topu. Evet. Ortası. Kafa gel.
Çok yüksekten
Ya Ronaldo ya. Adam kafa vuramıyor ki Ronaldo. Ben bu işi anlamadım.
veremedi.
Adamın zaten işi kafa vurmak aslında.
Orada yapılana kadar birinin müdahaleye gelmesi gerekiyordu. Böyle savunma olmaz.
Marcos Llorente.
Madrid.
Jimenez.
Bizim taraftar şu an coşturuyor takımı.
Lenglet. Javi Galan. De Paul. Nacho aman vermiyor. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor.
Ronaldo.
2 added minutes has been indicated.
Cristiano Ronaldo nihayetinde istediğini alamadı ama kolay pes etmedi.
Şöyle bir pas. Yapma ya Casemiro'ya. Bari sen yapma be.
Kendine güveni yüksek bir isim. Bu enerji takım arkadaşlarına da yansıyabilir.
Alvarez geldi. Simon'dan alın işte bu.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi.
Ya şu ilk yarı 1-1 yapma ya.
İki takımın dengeli oyunuyla seyir zevkinin oldukça yüksek olduğu bir karşılaşma izliyoruz. İzleyenlerin hafızalarına kazınan güzel goller ve son düdüğe kadar kıran kırana bir maç. Devre arasına girerken skor 1-1.
Lan oğlum ikinci yarıya girer girmez taraftar da var tezahürat yapmasın lan.
Adeta zamanı 90 dakikalığına durduran nefes kesen bir ezeli rekabet. Şu ana kadar hakemler çok iş düştü.
Ronaldo yapma.
Bundan sonrasında da işleri pek kolay olacak gibi durmuyor.
Ronaldo bizi bugün çok bozdu ya. Çok bozdu. Ama eyvallah bir tane gol attı ama çok bozdu yani.
Hem oyunun kontrolü hem de skor bazında iki taraf da birbirine üstünlük kuramadı.
Onu da atsaydı ama yani. Lingard kendi dibine kadar girmiş, onu da atacak tabii ki de ama.
Durum 1-1. Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor.
Oblak'tan alın yani. Top onlara kalmasın ya.
Anladığımız kadarıyla iki tarafta da oyuncu değişikliği olmadı.
Evet. Şöyle pas. Ya abi Valverde ne yapıyor?
Çok önemli bir müdahale. İlginç bir top geldi. Değerli bir fırsat.
Baksana adamların paslarına bak.
İlerleyici Alvarez.
Adamların paslarına bak. Koşusuna bak. Bir de koşuya paslara bak ya.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Ya ben maçı nasıl alacağım ya? Alvarez mi orta açıyor?
Alvarez kısa oynuyor.
Alırım. Giderim.
Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Carvajal sen gidersin be oğlum be.
Müthiş bir ayak hakimiyeti.
Sen gidersin be.
İlerliyor. Dani Carvajal bana mısın demiyor.
Çekersin bravo. Orta aç. Ronaldo vur orada da kapıyı artık gel. Vur ya vur vur vur. Onu da at be.
Pablo Barrios.
At ya.
The attendance for this match was 70,987.
Gallagher. Hedefini bulamadı.
Substitutions taking place.
Evet.
Top açıkta kalıyor.
Yapma.
Alvarez.
Bravo. Bravo Ronaldo ya.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Atacağım pas artık yani ya.
Marcos Llorente. Javi Galan.
Evet. Evet Valverde. Sen gidersin be oğlum. Ya ben Galatasaray bir dur sen çalımcı atma ya.
Ve müdahale geldi. Ve top dışarıda. Güzel müdahale.
Substitution.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Ya abi ya, Luka Modric. Valverde indir. Ya.
Manuel Lino topu uzaklaştırmayı deniyor.
Hadi. Hadi ya. Hadi ya. Carvajal pas.
Isco
Orta. Hadi ya.
işini güvenceye almak istiyor.
Vini kafa vuramıyor. Ronaldo da vuramıyor. Oğlum bize kim kafa vuracak ya?
Alvarez skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki.
Bu takımın şu an havadan oynaması gerekiyor.
Savunma planları inanılmaz azimli.
Adamlar geçit vermiyor ki.
Temaslı ve fiziksel bir mücadele sergiliyor.
Evet. Ya işte ben de bundan bahsediyorum.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
Havadan alsak.
Jimenez.
Ronaldo kafa vuramıyor nasıl oluyor? Ben de onu anlamadım.
İleri doğru. Bir taç fırsatı. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
İşte bu. Hadi Vini koş ya. Ya alamaz ki o topu.
Hala her şey olabilir. Bir fırsata, bir hataya bakar.
Çok ortada bir maç. İzlemesi çok keyifli.
Llorente aldı.
İki takım da korkak oynamıyor.
Llorente.
Şu anda sahada yüksek enerjili bir futbol oynanıyor.
Kanka yarım saat boyunca adam ayağını bekletiyor ya.
Ve top ortada.
Biz golü nasıl atacağız?
Vinicius Junior.
Hadi artık yapın ya. Ya Ronaldo yapma ya.
Jimenez. Llorente.
Ronaldo yapma ya. Evet. Evet Valverde git.
Topu başardı.
Evet Valverde sen atarsın. Evet Valverde. Evet Valverde.
Gidiyor.
Valverde.
Rahat bir nefes alıyor.
Evet, böyle dikkatsizce bir hata büyük
Yapma.
Substitution in progress.
hasara sebep olabilir. Hem de pres sonucu.
Yapma artık ya. At bunu da ya. At ya. İnsan gibi oynayan adam yok ya.
Sanki topun karşı ceza sahasına gitmesi gerekmiyormuş gibi davranıyorlar.
Vallahi evrenin en kötü futbolcusu musun sen ya?
Olmaları gereken yer orası.
Lemar.
Ya. Al işte ya. Bitti ya.
Correa. Franka.
Hocam bitirme. Bitirme.
Bitti. İki takım da puanla ayrılsa da ikisi için de ideal sonuç olmadı. Bugün bir puanla yetinmeleri gerekecek.
Ya maçın adamı.
Cristiano Ronaldo maçın adamı ödülünü alıyor. Hakem
Bölüm sonu kime vereceğimi tam olarak bilmiyorum ama yani Thibaut Courtois yine de bence güzel performans gösterdiğini ben düşünüyorum Thibaut Courtois'ın. O zaman ben puanımı Thibaut Courtois'a veriyorum. Daha adamı fullleyemem yani. Fullendi lan. Arkadaşlar artık bir sonraki bölümlerde çok da fazla şey yapamayacağım. Oyuncu fullleyemeyeceğim. Görüşürüz ve bay bay.